Rank 1 ödülleri bayağıdır yapmıyorduk. 1,5-2 haftadır galiba. Oo, Icardi sevinci yapıyor Zaccagni. İkon. Pulisic. Oğlum herkes Icardi yapıyor. Niye böyle? Yine Pinok. Çok geliyor herhalde. 4. Biraz baştan açalım. Bayağı büyük yandı. Bruno Fernandes. Hoş geldin kulübe kral. Diğerlerini de bir açalım. Daha yine gelebilir. Daha iyi bir şey gelemez tabii ki. Önce en kötü paketle başlayalım. 84 çarpı 25. Gold geliyor. Gold walkout yandı. Irene Paredes. Arkasında kim var? Rodri var. Premium Fodder. Teşekkürler EA. 89 çarpı 2. Nadir oyuncu paketinden de gold alıyoruz. 90 89. Güzel. 86 çarpı 10 nadir oyuncu paketi satılabilir olarak geliyor. Yine gold geliyor. Paketleri bayağı bir kısmışlar anlaşılan. Ödegaard, Lautaro Martinez. 85 çarpı 10 satılabilir paket. Bu sefer promoyu görüyoruz gerçekten ama bu stopere benziyor. Kaleci Ederson, arkasında promo var. Ederson, Hakan Çalhanoğlu. Güzel ama çok para etmiyor galiba. Hadi bakalım. İkonumuz geliyor. Kim geliyor, kim geliyor? Fizikli birisi geliyor. Forvet arkası Brezilya. Kakaleite ya galiba. Saçları öyle gibi gözüktü sanki. Oyunun şu evresinde çok iyi bir kart değil. Total'lara bakalım. Team of the Week'lerden bir şey geliyor mu? Ödüller böyleydi. Çok da kesmedi ödüller ama yapacak bir şey yok. 15-0'ımızı aldık.